Ben nereden bileyim anne?
Merhaba arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Bugün sizlerle birlikte um, Combat the Oft diye bir tane oyun vardı. Ya var. Onu oynuyoruz. Başlığa yazarım. Um, yanımda Recep var. E, maalesef Ali Buğra ve Çınar yok. Çünkü ikisi de gelmek istemedi. Gelmediler daha doğrusu. Neyse.
İnşallah kazanabiliriz Mert.
Like, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Zaten başladık. Um,
Mert ben bu kadar çok iyi değilim bu arada. Haberin olsun. Mert ta, Ali daha iyi.
tamam inşallah kazanırız ya. Kaç tur oldu?
Kazanamayabiliriz çünkü çok baksana. Sen bunları öyle tamam, ben görünmez olup gidiyorum. Bak. Beyze gelmesine izin verme.
Tamam. Tamam. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. <clears throat> Bu arada arkadaşlar bu oyun çok güzel.
Arda bana yardım etmeye gel, tamam mı?
Aa Recep, ben bir şey um, çıkıp tekrar geleceğim bir de. Yanlış karakter yanlış yanlış karakter seçmiş.
Tamam gel, istediğim şey yok. Tamam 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 sıkıntı yok.
İnşallah ölmezsin. Tamamdır. Evet.
Ölmeyeyim ya.
Nasıl yanlış karakter seçmeyi beceriyor?
Ama sen çabuk gel, hızlı gelmeni istiyorum sadece, hızlı gel.
Ama ben eh, buydu ya. Tamam geliyorum. Hemen geliyorum, hemen geliyorum, hemen geliyorum. Ee, neydi lan o da? Tam buldum.
otuz dokuz mu neydi?
Hmm. Geldim.
Geldin mi?
Geldim geldim. O sen.
Aa, öldüm.
Aa, evet gördüm canını uzaktan.
Hay! Yaşta şeye bastım.
Ne? Exit.
Sen görünmezliğe bastım. Yaşta. Ali Mert.
Efendim.
P U B G var ya, P U B G.
Evet. Öldüm ben.
Mert.
Efendim.
P U B G. P U B G'deki şey ne yalan söyleyeyim mi? Ahtapot var. Bunda kapışma şeyini biliyorum. Kapışma. Kapışabiliyorum. Ben biliyorum.
Tamam.
İstiyorsan başka zaman girek yapalım.
Hmm. Aga geldiler bunlar.
O zaman yardım etmeye geliyorum ben.
Ama uğraşıyorum onu öldürmeye.
Boss mu? Boss mu? Boss mu?
Ee, o şey örümcek gibi bosslar.
Tamam ben geldim. Aa bunlar çok güçlü.
Öldüm.
Sana söyleyeyim, bunlar çok güçlü.
Lan lan ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Arkadan çok bana vurdular arkadan arkadan. Öldüm işte. Öyle bir şey yok.
Öl. Ha.
Bu arada bunun şeyden games çıkarsa bana versene.
Neden?
Elmas çıkarsa bana alma, tamam mı? Ben elmas kasıyorum da.
Ben ben ne yapıyorum burada?
Ay elmas çıkarsa alma dedim. Şey olarak. Anladın.
Hı. Ya sık. Sık. En çok ben ateş ettiğim için mi bana dalıyorlar? Oy.
Mert bana sen de gelmelisin. Sen gider. Sataşmaya.
Ee, ben öldüm. Mi? Ölmedim. Öldüm. Ne? Ölmedim. Ölmedim. Hayır. Ben tamam öldüm. Yok ölmedim hala.
Hadi hadi patlatın hadi. İki kişi alamayız aslında bunu.
Bana can lazım.
Üç kişi olmamız lazım.
Ah öldüm.
Mert bu boss'u hiç yenemeyiz. Üç kişi olmamız lazım.
E gelmedi öyle buranın. Ne yapalım?
Ali Bora sen burayı savunabilir misin? Ben boss'u öldürüyorum.
Ben şu an gelmeye çalışıyorum da. Gelemedim gitti. Ana ben bir, bir sürü benim robotum var galiba. Sana yardım ediyorlar.
Hayır bunlar bir sürü değil. Bunlar bizim base var ya. Bu şey çıkarıyor işte, adam çıkarıyor.
Ya geber lan.
İşte ben woman oluyorum. Woman.
Öl lan.
İşte woman olayım mı ya?
Ya bu arada bun, bu, bunlar canları da ah öldüm.
Neyse. Ben woman olup bunları biraz... Ben bazılarını ekleyeceğim.
Yine. Ben öldüm yine.
Hackleyeyim mi bazılarını?
Ekle ya.
Tamam şimdi bekliyorum. Bir bekle de.
Büyük ihtimalle
Tamam hackledim gitti.
kesinlikle bir ya tamam.
Hackledim. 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 Hackledim.
<clears throat> Oğlum düşünsene video bitene video bitene kadar yapamıyormuşuz, bitiremiyormuşuz.
Hayır. Bitiremezsek. Bu arada hiçbir şey bitirmemiz, hiçbir bitirmemiz zor bu arada.
Doğru. Ama
İki kişi bitiremeyiz. Sen de güçlü olsaydın belki kazanabilirdik. Sen güçlü olsaydın
ben güçlü değil miyim ya?
belki kazanabilirdik.
Ben güçlü değil miyim yani?
Biraz güçlü ama tamam. Tam kafam karıştı. Güçlüsün de. Şu an
<laughs> Hadi, hadi ölecek. Ölecek. Öl, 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 ölsene. Öl, öl, öldü.
yes.
Hah, tam öldü. Oha elli kilo almışız. elli iki kilo. Yuh.
Benim de elli kilo.
Nasıl yaptın o kadar?
Aa, ben bu oyunun Dur dur.
Neredesin? Neredesin?
Ben ya Woman seçtim. Ben kendimi öldüreceğim, tamam mı? Woman seçmek istemiyordum.
Tamam. Bana niye sıkıyorsun?
Hadi gidin beni.
Tamam onlar seni öldürsün.
Hadi öldürün beni. Öldürün hadi beni. Hadi öldürün la. Oyna diyor bana.
Lan ah bomba.
Ha geldim.
Yine roket geldi. Yine roket geldi.
Bunlarda bir tane özel gücü var. Bir tane çok yukarıdan şey atıyor. Bombalama atıyor.
Bombalama.
Biliyorsundur bombalayı.
Ya roketi bana nasıl denk getirebiliyor ya?
Harbiden ya. Buna hiç... Roket adamı hiç sevmiyorum ya. Çünkü çok sinir bozucu.
Ha bir de odaklanmış atıyor. Robot o.
Yani.
Hadi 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 hadi. Aha kalkan gitti, kalkan gitti.
Hadi hadi.
Çabuk çabuk atom bombası ne varsa ne varsa ne varsa. At. Al. Hadi. Hadi hadi.
Atom bombası şu an atamıyorum. Süresi var.
Hadi öldü işte bu.
Sen bir şey diyeceğim. Biraz dayanabilir misin? Ben bir şey bir şey değişip gelsem olur mu?
Ne? Tamam.
Hızlıca gelirim.
İnşallah hemen gelirsin, hadi bakayım. Hadi çabuk ol.
Şu an hızlıca gelmeye çalışıyorum.
Çabuk gel.
Yapmaya çalışıyorum ne yapacaksam.
Ne yapacaksan mı? Yapacağın şeyi bilmiyor musun?
Tamam geldim. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Hmm.
Oyunu, oyunu o yüklemek istiyorsanız yorumlar koyabilir. Ben sen koyar mısın oyunu yüklemek için?
Arkadaşlar tamam, açıklamaya açıklamaya koyarım ya.
Bunlar.
Açıklamaya koyarım oyunu. Hem oyunun adını yazarım hem de açıklamaya koyarım. Hangi oyun oldu. Merak etmeyin.
Tamam sataşma. Roket atıyor.
Yalnız şu senin senin karakter G T A beşteki Juggernaut'a benziyor.
Valla.
Ha. Beni, ben, ben de seçmişim.
Yanıma hangisi lan?
O karakterden bende de var da Juggernaut'a benziyor.
Sen de bir gel biriktirip belki bunu al derim. Bir de görünmez olmak istiyorsan görünmez al.
Al, aldım ki aldım ki ben zaten onu.
Ben neden kullanmıyorum?
Canım istemiyor ya. O daha iyi gibi. Hem iki tane minigun istiyor.
Neyse sıkıntı.
İ iki tane istiyor minigun ben.
Bu bir de Games kasıyoruz çok iyi.
Oy, Recep beş kill almış. Niye? Çünkü geç geldi.
Ne?
Karakteri değiştirip geldin ya. O yüzden az.
He doğru.
Bu arada arkadaşlar tatil nasıl geçiyor?
Benim çok iyi geçmiyor biraz.
Ama Kur'an'a gidiyorsun, güzel ya. Bu arada arkadaşlar tatilde tatil tatilde arkadaşlar tatilde siz Kur'an'a gidiyor musunuz?
Arada bir gidemiyorum çünkü uyanamıyorum. Arada bir gidemiyorum.
Söyle, yazın yorumlara, ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum ama arada bir gidemiyorum çünkü uykum. Uykudan dolayı kalkamıyorum. Uy, kalkamıyorum çünkü. Bu için
Çok da şeye girmeyelim. Özelimiz, özelimiz.
evet yapıyorum.
Çok da söyleyemeyiz maalesef. O da bizim bir özelimiz sonuçta.
Ben
Sık. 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 Ateş.
artık
Abi niye ölmüyor bu?
Ha, kendini canlandıracak. Can bastı.
Bu arada Ali Buğra, eğer videoyu izliyorsan like atar. Yani selam.
Kesin gelir kesin.
İzler aslında. Videoyu izler.
Hayır.
Uy, elmas aldım.
Videoyu izlediğinde gelir. Ne oldu?
Öl Bak maç bitti tamam mı? E, yerde elmas gördüm, elması aldım.
Ya hep elmas elmas çıkıp çıkıp duruyor.
Neyse bu turu kazandıktan sonra videoyu bitirsek mi acaba?
Bir şey söyleyeceğim. Sana bir şey diyeceğim. Bu, bu mu güzel yoksa bu görünmez olan mı?
Ee, ya görünmez yapıyor aslında. Görünmez olabiliyor da o güzel aslında. Ya bu maçtan on beş dakika sonra kapatalım ya.
Ama
on bir dakika olmuş.
ay bence bir tane daha üç maç daha atalım sonra da kapatalım bence.
Bu, bu bittikten sonra bir tane daha maç oynayacağız. on beş dakikaya yetişirse tamam.
Yani bak bunlar bitti ya. İkinci iki tane daha maç atacağız.
Tamam o zaman hızlı öldürmeyelim.
Olur mu?
O, o zaman hızlı öldürelim.
Şu an ben hızlı öldürmeye çalışıyorum.
Ya lan lan canım çok az.
Hepsi bana sataştığı için yapamıyorum.
Tamam ben hepsini hepsini oluyorum. Oha, roket atıyor hep bana ya. Allah. Allah.
Sen bunu oynayabilir misin? Ben şey yapayım bundan. Bundan olsun. Çok güzel.
Ne yapacağım?
Zaten biliyorsun bu güçlü olduğunu.
Öl.
Çok güçlü biliyorsunuz.
Öl. Öl. Bu arada yirmi yedi level oldum.
yirmi yedi mi? Ben hala galiba yirmi dokuz olamadım.
Hadi hadi öldüm. Hadi robot.
Hepsi bana sataştığı için yapamıyorum ki hiçbir şey.
Robotum. Bence robotum yapar. Ali burada olsaydı daha güçlü sıkabilirdik, öldürebilirdik.
Ha, tamam çok iyi çok iyi. Ay işte hayır hayır bana. Uzaylılar geldi.
Uzaylılar. Aa anladım.
Anladım.
Dur kendine can basıyor, hızlı gel.
Tamam, bir tanesine sıktım.
Aa, öldüm, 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 öldüm.
Ben de öldüm o zaman kesinlikle.
Ben görünmez olup saldıracağım yine. Görünmez daha iyi.
Ben kendime molotoflu ateş bombasından al.
Nasıl? Ben görünmezse biraz dayanabilir misin? Ben görünmez'e saldırmaya gideceğim. Bunu oyalı, tamam mı?
Tam oyalamaya çalış. Çok güzel ya. Uy! Uy, karbon atası attı attı. Neyse sen boş.
Kendine can basıyor. Var şey.
Ah öldü tamam. Sen de öl, sen de öl, sen de öl, sen de öl. Sen de öl, sen de. Sen de, sen de, sen de. Bu arada Recep on beş dakikaya yaklaştık ha.
Ben kendine can basma şeyleri çağırıyor. Mert hızlı gel, sen kendine can basıyor da.
Aha öldü. Bu da öldü. Ölmedi. Öldü. Ölmedi. Öldüm. Öldüm. Ezgisini öldür ya. Senden daha fazla kilim var benim. otuz iki.
Ya.
Ah ölmedim.
Hmm.
Biz bunu beş saat kaç tur oynadık?
Öldüm.
Büyük ihtimalle üç tur oynamış olacağız bunu da kazanırsak.
Galiba dört tur falan. Üç daha maç atarsak yedi olur.
on beş dakika olsun bu video.
Aa beni arıyorlar, bizi arıyorlar.
Boş ver, ara, açma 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 aç açma.
Açmadım saatini. Abi Ali ben şuraya baksana.
Beni aramıyorlar.
Sen nasıl aramıyorlar? Hep beni mi arayacaklar? Ali bu arada onu arıyor.
Boş ver, açma açma. Evet.
Seni satmak istemiyorum ya. Resmen açacağım. Arama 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 diyeceğim. Burada beni korur musun Mert?
Niye?
Bir, bir. Bunlar tabii aslında ben
Öldüm. Recep canı çok azdı ya. A F K'lık zaman değil. Sık işte.
ne? İyiyim. Ne oldu iyiyim. Tamam harbiden bu çocuk mal.
Abi canı çok az. Canı çok azdı. Öldür ya.
Harbiden bu çocuk mal.
Niye arıyorsun? Zor ya.
Harbiden bu çocuk mal. Oyundan atacak. Harbiden bu çocuk mal. Şifre ne? Şifre ne diyor? Bu arada artık giremezsin diyeceğim resmen.
Allah'ım öleceğiz.
Tamam hemen gidiyorum.
Recep gel.
Sen burayı koru, ben şey görünmez olup çaldırmaya gidiyorum.
Çabuk çabuk. Çabuk lütfen çabuk.
Ama Ali'den dolayı hiçbir şey yapamadım ya.
Abi canı orada çok azdı. Niye A F K'sın orada ya?
Ali sonra bir şeyler yazıp yazıp duruyor.
Öldük galiba.
No.
Çabuk Recep.
No, yo, Söylemeyeceğim.
Öldük. Kesinlikle.
Beni arıyor.
Recep sık şuna lütfen sık, Allah rızası için öleceğiz, sık.
Beni arıyor. Sıkıyorum ya. Üşüm şimdiden gelmiyor önceden. Şimdi geliyor.
Ha harbiden. Ama artık öl.
Ağrı değil mi?
Ölsene. Öl lan.
Ya.
Öl.
Ay ya. Yeter ya Ali. Senin yüzünden öldürüyorum.
Tamam öldü. Kazandık be. Tamam. Videoyu bitiriyorum o zaman Recep. Ee, arkadaşlar arkadaşlar like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Like atmayı,
Ali, Ali Buğra bizi arayıp arayıp durdu.
abone olmayı unutmayın.
Ben de çok sinir kaptım. Neyse, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Ben ne oldu ya?
Görüşmek üzere, hoşçakalın. Açıklamaya bu arada koyacağım şeyi, oyunun adını filan, oyuna girmek, indirmek için. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. İyi günler. Bay bay.
Bay bay.